Herkese merhaba, yeni bölüm. Miten, elindeki telefonun soğuk ekranına bakarken, içinde şeytani bir rahatlık ve hesapçı bir planın yeşerdiğini hissediyor, Sıla'nın numarasını çevirdikten sonra alaycı bir güvenle, "Sıla, Hinçer Asma Hanım'ın evine yerleşmiş. Ben sana söylediğim parayı vereceğim. Hem de sandığından çok daha fazlasını. Sen sadece onu oradan göndermenin bir yolunu bul. Onu mecbur et, kışkırt. O oradan çıkacak, başka çare bırakmayacaksın," diyerek konuşmayı bitiriyor ve başarılı olmanın zevkiyle arkasına yaslanıyordu. Sıla ise planı duyar duymaz içinde garip bir kıpırtı hissetmiş. Bir anda gözlerindeki sinsi parıltı belirginleşmiş, Hinçer'in üstüne gitmeyi, onu evden kovmak için her şeyi yapmayı kafasına koymuştu. Evin salonunda Hinçer daha yeni üstünü değiştirip biraz nefes almaya çalışırken Sıla arkasından sert bir sesle "Defol git buradan, git, yoksa çok kötü şeyler olur," diye bağırmaya başlamış, o kadar yüksek ve saldırgan konuşmuştu ki evin duvarları bile titreşimle yankılanmıştı. Hinçer önce şokla dönmüş, ardından gözlerinde öfke birikmiş, çantasını hızla kapıp omzuna takmış ve çıkmaya yöneldiği sırada tam kapıya varacakken İnjen yetişmiş, sesindeki panikle "Hançer, bir dakika durun, bir dakika, bana söyleyin, neden bu halde gidiyorsunuz? Size ne oldu? Sıla, burada ne oluyor?" diye seslenmişti. Sıla, gözlerini devire devire, suçlayıcı bir parmak Hincer'e yönelterek, "Her şey bunun yüzünden. Hem senin hem de annenin düzeni bunun yüzünden bozuldu. Bu kadın hem seni, hem anneni, hem de bu evi felakete sürüklüyor," diye bağırıyordu. İnjen ise hiddetle Sıla'ya dönüp, "Bir dakika bekle, bir mantık, bir nefes al. Bana, Hinçer'e neden böyle davrandığını söyle. Hinçer, sen neden gitmek istiyorsun?" demiş. Ama Hinçer olan bitenin kızgınlığıyla hiçbir şey duymuyordu. Sıla, Hinçer'e öyle bir bakış atmıştı ki içinde açık bir tehdit gizliydi. Hinçer kapıdan çıkarken arkasını dönüp kırılmış bir sesle, "Yeter artık Hankar, gerçekten yeter. Karın seni kandırıyor. Karın herkesi kandırıyor. Seni de aptal yerine koyuyor," diyerek elindeki paranın son kırıntılarını avucuna bırakmış ve "Alın. Bende başka para kalmadı," demişti. İnjen paniğe kapılıp kolundan tutmaya çalışıyor. "Allah aşkına dur. Asma Hanım gelene kadar burada kal. Seni bana emanet etti. Sen benim sorumluluğumdasın. Gitme böyle," diye yalvarıyordu. Fakat Sıla'nın amacı bambaşkaydı. Hincer, Asma Hanım eve gelmeden gitmeliydi. Çünkü planını çoktan kurmuştu.
Asma Hanım geldiğinde her şeyi ters yüz edip, Hinçer kendi isteğiyle gitti diyecek, kendisini temize çıkaracaktı. Bunu başarmak için daha da ileri giderek histerik bir tiyatroya girişti. Bir anda yüzüne vurup kendine tokatlar atmaya, hıçkıra hıçkıra bağırmaya başlamıştı. Hincer dondu kaldı. "Dur, ne yapıyorsun Sıla? Ne yapıyorsun? Bırak kendini incitme," diye sesleniyordu. Ama Sıla kendini yere atıyor, çığlıklar çıkarıyor. "Ah, beni itti, o beni vurdu," diye bağırıyordu. İnce'nin kafası karışmıştı. Hinçer ne diyeceğini bilemeyip, "Ben hiçbir şey yapmadım, bu onun oyunu, bu evden beni kovmak için kurduğu bir tuzak," diye sayıklıyordu ama İncen artık öfkesinin kontrolünü kaybetmiş, mantığı sıfırlanmış şekilde bağırıyordu. "Yeter! Artık hiçbir şey duymak istemiyorum. Bu evden çık, hemen çık. Seninle ilgili daha fazla tek kelime bile duymak istemiyorum." Hinçer gözlerinden yaşlar süzülürken, kalbi kırık, hamile bedenine rağmen çırpınarak dışarı atıldı. Çantası bile hala içerideydi. Hiçbir eşyasını almadan, sadece can havliyle kapıyı kapatıp sokaklara karışmıştı. O an dışarının soğuğu yüzüne çarpmış, kalbi küt küt atıyor. "Ben şimdi nereye gideceğim?" diye kendi kendine soruyordu. Kendi evine dönse, orada hem kendi hayatı hem karnındaki bebeğin hayatı tehlikedeydi. Çünkü Miten orada onu ikinci kez öldürmeye ant içmişti. Şehre dönüp bir hostele gitse, eskiden kaldığı odalara sığınsa, bu kez Miten onu orada da rahat bırakmayacaktı. Karanlık sokakta titreyen elleriyle yürürken cebinde sadece birkaç kuruş kalmıştı. O sırada Sıla, Miten'i aradı, zafer kazanmış bir tonla, "Hinçer'i evden kovdum, şu an dışarıda," dediğinde Miten kahkahasını tutamamış, "Aferin, çok iyi yaptın," diyerek aramayı kapatmıştı. Bu arada Cihan, zavallı Cihan hapishanenin rutubetli köşesinde, Bala'nın durmadan konuşması, sataşması, iğnelemesiyle kafayı yemeye başlamıştı. Dünyada bir tek destek olacak insanı Hinçer'di ama o bile ondan kopmuş, Cihan'ın zihni giderek kararıyordu. Bir köşeye çömelmiş, başını dizlerinin arasına almış, hıçkıra hıçkıra, "Hinçer'den başka kimsem yok, ne annem ne kardeşim, kimsesizim, sadece o, sadece o," diye ağlıyordu. Hiç kimse onu duymuyor, kimse önemsemiyordu. O sırada Miten evde yatıyordu. Fakat birden gözleri döndü, nefesi hızlandı, kontrolsüz bir kasılmayla yatağın kenarından yere düştü. Yüzü mosmor olmuş, bilincini kaybetmişti. Sinem, onun bu halini görünce çığlık atmış, yıllardır biriktirdiği öfke patlamıştı. Miten'e saldırır gibi ama aynı zamanda onu kaldıramaz hale geldiği için daha çok korku ve panikle karışık bir agresifliğe kapılmıştı.
Miten nöbet geçiriyor, bilinçle bilinçsizlik arasında gidip geliyordu. Neredeyse dili boğazına kaçacak gibi olmuştu. Sinem, "Bu neden oluyor? Neden? Neden?" diye bağırıyordu. Miten'in bu ani krizlerinin arkasında yıllardır saklanan bir sır vardı. Beynindeki gizli damar çatlağı, çocukluğundan beri kimsenin bilmediği gizli bir hastalık, öfke ve stres tetikleyicileri birleşince krizler başlatıyordu ama bunu kimse bilmiyordu. İşin en kötüsü, bilinç kaybı onu daha da saldırgan yapıyor, çevresindeki herkese zarar veriyordu. Ve tüm bu kaos yaşanırken, Hinçer tek başına geceyi yarıp gidecek bir sokak lambasının titrek ışığında yürürken karnını tutuyor, bebeği için dua ediyor, nefes nefese kalıyor, gözlerinden yaşlar durmaksızın akıyordu. Ne sığınacak evi, ne güveneceği biri, ne de dönebileceği bir yuvası vardı. Sadece tek bir gerçek vardı. Hinçer'in artık geri dönüşü olmayan bir yolun başında oluşu. Hinçer, o karanlık sokakta titreyen adımlarla yürümeye devam ederken, etrafındaki rüzgarın uğultusu sanki onun içindeki fırtınayla birleşiyor, şehrin ışıkları gözünde bulanık birer gölgeye dönüşüyordu. Karnındaki bebeği avuçlarının arasında korumaya çalışarak her adımda nefesi kesiliyor, kalbi hem korkudan hem de yaşadığı ihanetten parçalanıyordu. Bir yandan İnce'nin öfkeli bakışlarını, Sıla'nın çığlıklarını, kendisine atılan iftiraları düşünüyor. Bir yandan da Asma Hanım'ın eve döndüğünde olup biteni öğrenip öğrenmeyeceğini, kendisini gerçekten anlayıp anlamayacağını sorguluyordu. Sokak lambasının solgun ışığı altında bir an durdu, elini karnına koydu ve fısıldar gibi, "Dayan bebeğim, ben seni yalnız bırakmam, kimseye yem etmeyeceğim," dedi. O sırada cebindeki eski telefon titredi. Ekranında numara yok yazıyordu. Hinçer korkuyla geri çekildi. Telefonu açmaya cesaret edemiyordu. Çünkü içten içe biliyordu ki bu arama ya Miten'den ya da onun kirli işlerini yapan adamlardan geliyordu. Korkuyla telefonu kapatıp adımlarını hızlandırdı. Ayak sesleri boş sokakta yankılanıyordu ve bir an için peşinde biri varmış gibi hissetti. Sık sık arkasına dönüyor ama kimseyi göremiyordu. Şehir geceye gömülmüş, her köşe sanki içine çöken karanlığı büyütüyordu. Bu sırada Asma Hanım eve doğru arabasıyla ilerlerken kalbinde garip bir huzursuzluk hissediyor. Sanki evde bir şeyler ters gitmiş gibi içini bir sıkıntı kaplıyordu. Sıla'nın ses tonu, İnce'nin tavırları, Hinçer'e karşı son günlerdeki tuhaflıklar Asma'nın zihninde bir bulmaca gibi dolaşıyordu. Eve vardığında kapıda sessizlik hakimdi. İçeri girer girmez salonun darmadağınık halini fark etti. Koltuk yastıkları fırlatılmış, yerde kırık bir bardak parçası vardı.
Sıla sahte bir yüz ifadesiyle koşarak yanına geldi, ellerinin titrediğini göstermek ister gibi yaparak "Asma Hanım, çok kötü şeyler oldu, Hincer," dedi ama Asma hemen elini kaldırıp onu susturdu. "Nerede?" diye sordu. Sesi sakin ama tedirgindi. Sıla bir an yutkundu, oyununa devam ederek, "Kendi isteğiyle gitti, bana bağırdı, beni itti, ben de kendimi savunmaya çalıştım," diye gözyaşı numarası yapmaya başladı. Asma Hanım'ın gözleri kısıldı. Yılların verdiği tecrübeyle yalan kokusunu anında anlamıştı. "Sıla, bana doğruyu söyle," dedi yavaşça. "Neler oldu burada?" Sıla panikledi ama hikayeyi uzatmaya devam etti. Tam o sırada İnjen üst katta odasına kapanmış, olup biteni düşünürken vicdanında büyük bir yük hissediyor, aslında bir şeylerin yanlış olduğunu biliyor ama öfkesi mantığını bastırdığı için kendini doğrulamaya çalışıyordu. Bu sırada hapishanede olan bitenler bambaşka bir karanlığa gömülüyordu. Cihan, hücrenin köşesinde, yorgun, bitkin ve umutsuz bir halde otururken, kendi nefesi bile ona ağır gelmeye başlamıştı. Bala, demir parmaklıklara vurarak onu rahatsız ediyordu. "Delirdin mi lan? Ne ağlıyorsun böyle? Kadın seni bıraktı işte. Hala anlamadın mı?" diyordu. Cihan gözlerini kapatıyor, kulaklarını tıkamak istercesine başını dizlerinin arasına bastırıyor. "Onun gittiğini hissediyorum. Başına bir şey geldiğini hissediyorum," diye mırıldanıyordu. O sırada gardiyan geldi, "Telefon görüşmesi," diye seslendi. Cihan şokla ayağa kalktı. Kim olabilirdi? Hinçer ona ulaşamazdı, ailesi zaten umursamazdı. Telefonu eline aldığında hırıltılı bir nefes duydu. Karşıdaki kişi birkaç saniye nefes aldıktan sonra ince bir sesle "Hinçer'i bulamıyoruz," dedi. Bu ses Asma Hanım'ın yardımcısına aitti. Cihan'ın yüzü bembeyaz oldu. "Ne demek bulamıyoruz, o nerede?" diye bağırdı ama telefon çoktan kapanmıştı. Cihan parmaklıkları yumrukladı. "Onu bulun, Hincer yalnız kalamaz. Yemin ederim kimseye zarar vermesin diye buradayım. Ama onun başına bir şey gelirse her şeyi yakarım," diye haykırdı. Gardiyanlar şaşkınlıkla onu geri hücresine sürüklediler. Şehrin diğer ucunda Miten hala yerde yatıyordu. Nöbeti yavaş yavaş geçiyor ama bilinci hala sisliydi. Sinem korku içinde telefonla ambulans arıyor. "Çabuk gelin, o kendine zarar verecek halde," diye bağırıyordu. Miten gözlerini açınca ilk söylediği şey "Hinçer nerede?" oldu.
Sinem şaşırmış, nefret dolu bir tonda, "Önce kendini düşün, ne Hinçer'i," demişti. Ama Miten, gözleri büyümüş halde tekrar tekrar adını sayıklıyordu. Sanki o sırada geçmişten gelen karanlık bir yüzey, beynindeki hatıraları kesip biçiyor, Hinçer'e olan takıntısını daha da derinleştiriyordu. Hinçer ise şehir merkezine ulaşmış, boş bir otobüs durağının demir bankına çökmüş, titreyen elleriyle yüzünü kapatmıştı. Karanlık gökyüzünden hafif bir çiseleme başlamış, yağmur damlaları onun gözyaşlarına karışıyordu. Bir anda karnında bir sancı hissetti ve nefesi kesildi. "Hayır, hayır, şimdi değil," diye fısıldadı. Bebeği için endişe büyüyordu. Kendini toparlamaya çalıştı ama açlık, stres, korku ve bütün gün yaşadığı kaos onu bitirmişti. Bu nedenle yakındaki geçici barınma merkezine gitmeyi düşündü ama sonra kendi kendine, "Oraya gidersem Mite'nin adamları beni bulur," dedi. Tek başına kalabileceği güvenli bir yer yoktu. O sırada uzakta bir araba durdu. Farları Hinçer'in gözlerine vurdu. Hinçer korkuyla banktan kalktı, geri geri yürüdü. Bu araba kimindi? Neden onu takip eder gibi görünüyordu? Kapı açıldı ve içeriden bir kadın indi. Adımlarını hızlıca attı. Yüzü telaşlıydı. Hinçer önce tanımadı ama kadın yaklaştıkça gözleri büyüdü. Bu kişi Asma Hanım'dı. "Hançer!" diye seslendi. Hinçer, şaşkın, bitkin, gözyaşları içinde ona baktı. "Asma Hanım!" diyebildi zorla. Asma koşup ona sarıldı. "Sana neler yaptılar? Neden gittin? Kim çıkardı seni bu halde dışarı?" Hinçer ağlamaya başladı. Ben, ben istemedim. Sıla bağırdı, kendine vurdu. Beni suçladı. İnjen beni dinlemedi." Asma Hanım'ın gözleri öfkeyle karardı. "O kadına güvenmemeliydim," dedi. Hincer'in elini tuttu. "Hadi gel, seni önce doktora götüreceğiz. Bebeğin iyi mi bakacağız?" Hinçer gözlerini kapattı. Kendini güvende hissettiği ilk an buydu. Ancak bu sırada olup biteni uzaktan izleyen biri daha vardı. Mite'nin adamı. Karanlık bir sokak köşesinden sessizce olanları takip ediyor, Hinçer'in kiminle olduğunu not alıyor, ardından Miten'e mesaj gönderiyordu. "Hinçer Asma Hanım'la birlikte, şu an güvende görünüyor, yerin tespit edildi." Bu mesaj, Mite'nin henüz toparlanmaya çalışan zihninde yeni bir paranoyanın kapısını açtı. Asma Hanım Hincer'i hastaneye götürdü. Doktorlar gerekli kontrolleri yaptı. Bebeğin iyi olduğunu söylediler ama Hincer'in aşırı stres altında olduğu, bu şekilde devam ederse düşük riskinin artacağı uyarısını da yaptılar.
Asma Hanım arabaya dönerken çoğu şeyi kafasında netleştirmişti. Sıla'nın oyunu, İnce'nin öfkesine yenik düşmesi, Hinçer'in hamile haliyle sokağa atılması asla affedilemeyecek şeylerdi. Hincer'e döndü. "Bu eve bir daha kimse seni incitemez. Seni kendi kızım gibi koruyacağım," dedi. Hincer başını salladı. Hıçkırıkları hala kesilmemişti. Ama asıl fırtına, Asma Hanım'ın eve geri döndüğünde kopacaktı.